Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 21 Aralık Salı Adana yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet, bugün genel olarak programa baktığım zaman iki tane yerli yarışımız, 3 tane tabii ayrı ayrı ülkelerin yarışları var. Yani toplam 5 tane yarış programı var. Tabii ki 4 ayrı ülkeden, yani ikisi Türkiye'den, 3 tanesi işte birisi Amerika, Afrika ve Fransa. Maşallah bütün kıtaları dolaşıyoruz. Arada bir de Japonya sıkıştırılsaydı Allah süper olurdu. Arkadaşlar artık yıl bitiyor. 2021 bitiyor acısıyla tatlısıyla. Hani 2020 yılına hani sanki dün söylemiş gibi olduk. Koca bir yıl nasıl geçti hiç anlamış değiliz. Tabii ki 2021 ve 2020 ve 2021 senesi bana göre biraz benim açımdan hani fazla iyi geçmedi. Çünkü gerçi benim açımdan değil, yani bütün ulus, bütün dünya açısından iyi geçmedi. İşte bir virüs olayı maalesef bütün her yeri etkiledi. Arkasından zaten başka olaylar. Şu anda bütün ülkelerin geldiği nokta bu. Halen de ölümler devam ediyor. Yani şuna zaten ben bir çözüm bulunacağını hemen zaten hiç biraz karamsar belki düşünüyorum ama yani bu virüsün bence, yani benim kanaatimce yani en az 5 yıldan önce çıkacağı yok. Ya 5 yıl 10 yıl arası diyorum ben ama inşallah benim dediklerim değil de hemen bir an evvel biter. Çünkü artık sokaklara çıkamıyoruz. Yok yeni varyant çıkmış, yok bilmem ne çıkmış. Yani artık iyice tereddütler. Gerçi artık çoğu insanlar takmıyor artık bunu da. Çünkü neden diyeceksiniz? Ya otobüse biniyorum, otobüs tıka basa dolu yani. Neredeyse yapışık kardeşler gibi gidiyoruz otobüslerde. Full yani araçlar. Yani artık herkes eskiden bir ara bir kontrolde gidiyordu. Herkes bir tedbir almaya çalışıyordu ama şu anda gördüğüm kadarıyla hiçbir tedbir yok. Hele o zengin kesimler, bu İzmir bilenler için söylüyorum. Alsancak taraflara gidin, kafeler full. Yani millet iç içe oturuyor. Neredeyse kucak kucağa oturacaklar. Yani olay bu. Yani artık ölen ölsün kalan bizdendir hesabına gidiyorlar. Yani gençlerimiz şöyle söyleyeyim. Yani ben şu anda gençlerden de ölenler çok oluyor maalesef. Ya şimdi sana bir şey olmayacak diye böyle hareketler yapmanıza hiç gerek yok. Sizin evinizde hiç mi yaşlı insan yok veya herhangi bir hastalığı olan bir hiç mi büyüğünüz yok? Yani en azından onları düşünseler bence çok çok iyi olur. Yani maalesef çok acayip bir nesil yetişiyor. Yani büyüklere karşı artık saygı maygı hiç artık bakmıyorum bile ya. Yani eli dün değil, dün bir demesi gibi ne? Bir aşağı indim, otobüse gittim. Ya ben bir tane şöyle söyleyeyim size, şoförle benim aramda nerede baksanız 10 sıra var. Ya abartı söylüyorum, 10 sıra var yani. Körüklü'deydik, ben Körüklü'nün tam ortasında oturuyordum. Bir tane kadın, bir yanında kocası, kocasının kucağında bebek var ya, bebek var. Önümüzde bir sürü genç insanlar var ama maalesef Yer veren yok, kalkan yok ya. Ya bir çocuklu aile ya. En azından o çocuğun, bebeğin hatırına bir insanlar bir yer alır. Biz eskiden böyle gördük. Ben kalktım ya, o kadar kalabalığın içinden ben kalktım, yer verdim. Artık yani sonra benim yanımdaki abi, amca sen otur ben kalkayım. Ya geçti artık dedim. Yani hele bir tanesine ya diyor, kadın yaşlı. Yani yanındaki de çocuk mu genç birisi vardı ama ayakta duramıyor. Herhalde büyük ihtimalle hastaneye gidiyor. Kucağında taşımak gibi sürünerek çocuğu çekiyor. Genç bir çocuğa dedi, hatta okuyan bir çocuktu. Yani liseye giden bir çocuktu. Çünkü üniforması falan vardı. Kulaklık takmış. Çocuğa yalvardı ya, ya dedi bir yer ver dedi. En azından çocuğuma yer ver dedi. O otursun. Çocuk çünkü ayakta duramıyor. Bir kızdı ama çocuğun büyük ihtimalle ayakları tutmuyordu herhalde. Çünkü yapışarak gidiyordu. Ya vermedi ya, vermedi ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? İnsanlığımız nereye gidiyor anlamıyorum. Yani bu yeni nesil biraz kendini bir fren sıksa bence çok süper olur. Artık büyüklere karşı takmıyorlar. İşte kulaklığı otobüslerde bir takıyorlar. Tamam artık arkasında önünde kim var hiç bakmıyorlar bile ya. Ya bugün sen böylesin ama yarın sen aynı pozisyona geleceksin. Hiç bunu düşünen yok. Kusura bakmayın, konumuzla alakalı bir şey değil ama yani şu an az önce bir televizyonda bir şey, ona benzer bir şey görünce aklıma geldi. O yüzden söylüyorum. Ya kusura bakmayın. Yani her insan aynı değil ama şu anda gördüklerim gerçekten iç açıcı bir şey değil. Yani bu insanların ileride başımızda yetkili ve görevli bir insan haline geldiklerini düşününce inanın çok kötü ortamların çıkacağını ben garanti edebilirim. Çünkü bu çocuk bu yaşta böyleyse büyüdüğü zaman yetki sahibi birisi olduğu zaman eyvah işte vay halimize diyeceğim. Evet, günümüzün <laughs> konusu da vay halimize olacak. Yani şimdiden ben bunu söylüyorum arkadaşlar. Aman çocuklara dikkat edin Allah aşkına. En azından şu büyüklere saygı duyun. Büyüklerinize en azından biraz hürmet gösterin. İleride siz de aynı duruma geleceksiniz. Biz nasıl sizinle aynı yaşta geldiysek sizler de aynı yaşa geleceksiniz. Bunu unutmayın. Zamanın nasıl geçtiğini anlamazsınız. <clears throat> Neyse arkadaşlar, kusura bakmayın böyle bir konuşma yaptım. <clears throat> Ben fazla sözü uzatmadan hemen yarış programına geçiş yapmak istiyorum. Bugün Adana'da sadece tek bir yerli yarış programı var. Benim yani yayınlayacağım. Sadece Adana'da 6 koşulu sadece bir altılımız var. Yani 6 koşudan ibaret 55 safkan var. Yani fazla bir kalabalık da değil ama bazı yerlerde biraz denk safkanlar olunca en azından altılıyı biraz daha heyecanlı hale getirir diye düşünüyorum ama tabii çok şey beklememek lazım böyle programlardan da. Çünkü yıl sonu bitiyor artık. Yıl sonunda, yeni yıldan sonra tabii apayrı bir yarış programları çıkacak. Akşamleyin de bir Philadelphia yarışlarımız var yine Amerika'da. Yine bayağı Amerika'da bu aralar Philadelphia'da bayağı ürpertici yarışlar oluyor. Çünkü çok denk safkanlar yer alınca her türlü sonuçlar da açık oluyor. Ben fazla sözü uzatmayayım. Siz de fazla vaktinizi almayayım. Hemen şu birinci koşudan bir giriş yapalım arkadaşlar. Birinci koşu yani altılı ganyan ilk ayağı 15.30'da başlıyor. Satış bir koşuyla başlıyor. 3 ve yukarı İngilizlerin 1200 metrelik kum yarışıyla.
9 safkanın yer almış olduğu bu programda yine birbirine çok yakın safkanlar var. Tabii çok üst düzey safkanlar değil bunlar ama artık bunlar da tabii şuradan pastadan bir pay almaya çalışacaklar. Çünkü sezon bitiyor. Yeni sezona giriş yapılacak. Bazı safkanlarımız maalesef borç batağında. Çünkü sahipleri yani kolay değil, yani herkes atçılığı kolay sanıyor. İşte şurada bir dördüncü oldu mu para kazanıyorlar bilmem ne, ama bir de işin mutfak tarafı var, yani masraflar gerçekten haddini almış gidiyor. Şu anda bir seyislerin bile maaşları asgari ücret üzerinden genelde yatırıyorlar ama tabii çift ata bakanlar oluyor, 3 ata bakanlar oluyor geçim kaynağının yüzünden. O da hani 2 ata, 3 ata bakanlar hani o kadar ekstra 2 katı, 3 katı para almıyor. Yani şöyle diyeyim size, 2800 lira normal şimdi aylık alıyorsa bir ata baktığı zaman işte 3200 bakıyor, ötekisine bakarsa 3500. Yani o civarda bir fiyat yani. Tabii yeni yıldan sonra bakalım nasıl şart olacak. Şimdi at sahipleri de çoğu iyi durumda olmayanlar var. Şimdi 3-5 tane ata bakıp hani oradan gelen kazanca göre hareket edecek olanlar var. Yani o yüzden bu tip yarışlarda bazen ekstra sürpriz atlar gelebiliyor. Yani bakıyorsun atın hiç geliri gideri yok. Ama bir anda piyasaya çıkmış yarış kazanıyor. Yani böyle atlara dikkat etmekte fayda var. O yüzden sezon sonu ben fazla da kuponlara asılmamanızı rica edeceğim. Çünkü bu tip yarışlar her zaman her şeye gebe arkadaşlar. Ama benim favorim burada Altınoğlu Mr. Rain olacak. Bu Yonaguska temsilcisi Müslüm Çelik de en azından bu mesafelerde iyi koşan bir isim. İyi bir de jokeye sahip. Bence ilk şansı hak eder. 2 nolu Gökbakırhan, bu Aydemirhan temsilcisi Velat Demir'le start alan Safkan bir evvelki yarışında yine bu mesafelerde yarış kazanmış bir isim. Ben bugün de şanslı gördüğüm isimler arasında bir nolu Pastör, bu Dominist temsilcisi Burhan Kılıç'la start alıyor. Daha evvel daha üst seviyedeki safkanlara baş etmiş bir isim. Bugün haliyle tabii ki bu grupta her zaman söz sahibi olan bir isim olacak. Bir de 4 nolu Flamboyant. Geçen yarışını bayağı beğendim. Bu safkan da dördüncülük ve birinciliğin dışında herhalde yarış yapmıyor. Gördüğünüz gibi son 6 yarışta 2 birincilik, 4 tane dördüncülüğü olan bir isim. Bu kuvvet temsilcisi Mehmet Akyavuz gibi yine usta jokeyli. Bence kuponlar dahil edip kuponlara geçebiliriz. 6, 2, 1, 4 olarak benim bu ilk ayaktaki öneri olacak. Günün ikinci ayına geldik. Handikap 16 dişilere ait 4 ve yukarı Arapların 1900 metrelik kum yarışına. <clears throat> Ama burada bizim 4 nolu açık kırmızı koşuyor. Geçen yarışta banko verdiğim yarışta kazandı. Bayağı da o gün altı tuttuk en azından. Güzel bir imzayla, güzel bir parayla imza atmıştı. Bugün ben Akın Sözen'le, zaten Akın Sözen'le birkaç yarışla kazanan bir isim bu. 4 nolu açık kırmızı bence bu sefer daha da şanslı oldu. Benim bugün ilk olarak önereceğim isim olacak 4 nolu açık kırmızı Akın Sözen'le. Daha sonra 5 nolu 3 güzel bu Tamir'in temsilcisi Vedat Demiş'le, Vedat Abiş'le start alacak olan safkan'da oldukça forma girmeye başladı ve son yarıştaki güzel ikinciliği bence bu yarışta çok farklı güzel bir neticeye sonuçlanır.
Altınoğlu Tatlı Üçar'da bu Özgenan temsilcisi Mustafa Kemal Kumbasar'la yine boş kilosuyla ve etkili performansıyla, istikrarlı durumuyla bence kesinlikle bu mesafede de şanslar arasında. 4-5-6 biraz daha diğer rakiplerine oranla ön planda tuttuğum isimler ama tabii ki burada birkaç safkan daha yazılabilir eğer bu ayağı genişletmek isteyenler için. Önce 9 nolu Akdeniz Fırtınası, bu Bozyiğit temsilcisi Ali Kaçmaz'da biraz sıkıntısı olan bir safkan ama eğer bu 1-2 boyla hani starta kalırsa ben yine eyvallah diyeceğim. Ama bu safkanın bugün kalkıp burada yarış kazanabilecek kıvamda. Çünkü sürekli bu grubun içerisinde her zaman favori çıkan bir isim. Büyük ihtimalle yarın sürpriz konumunda olacak. Ben o yüzden Ali Kaçmaz'da 9 nolu Akdeniz Fırtınası'nı yani giriş at yazmak isteyenlere ilk önereceğim at. Daha sonra 2 nolu Selda Hanım, Mehmet Akyavuz'la bir de 10 nolu Bersun Ateşi, bu ateş topu temsilcisi Mehmet Salih Çelik'le yine şu aralar iyi bir performans yakalayan bu ismi de kuponlara dahil edebiliriz. Ama önce 4, 5, 6, daha sonra 9, 2 ve 10 nolu safkanlar. <clears throat> Günün 3. ayağı şartlı 3 Apranti'ye mahsus 4 yaşlı Arapların 1500 metrelik kum yarışında geldiğimizde 8 safkan arasında koşacak olan bu yarışta yine birbirine yakın safkanlar var burada da. Ben önceliği 5 nolu Büyük Kenan'a vereceğim. Bu Gelibolu temsilcisi Aziz Akdemir'le bu safkanla bu aralar iyi bir form yakaladı. Bence bugün de en şanslılar arasında. 4 nolu Bayçil, bir Orçun güzel temsilcisi Muhammed Özdemir'le start alacak olan safkan son 5.liğinden önce 2 tane birinciliği olan bir isim. Yine güzel hazırlıklarla burada da şanslılar arasında. 3 nolu Lider Kartal, bu Atom Karınca temsilcisi Nizamettin Demir'le start alıyor. Yine bu aralar kendini bulmaya başladı ve güzel yarışlar koşmaya başladı. Bu safkan da baktığın zaman son 4 yarışta 2-5-2-5, yani bazı atlar sanki sistematik gidiyor. Yani böyle aynı sistemde gidiyorlar. <laughs> Ya ikinci olurum ya beşinci olurum havasında. Tabii şaka bir yana bugün bence Lider Kartal'ı da kuponlara yazalım çünkü idman durumu da bayağı iyi. Bir de Altınoğlu Hattat, bu Hisar Bey temsilcisi Furkan Çetin de start alıyor. Son üçüncülüğü çok beğendiğim bu safkan bence bugün burada kuponlara dahil edilmesi gerekir. 5-4-3-6 bu üçüncü ayaktaki sıralama olacak benim. Günün dördüncü ayağına geldiğimizde bir grup 3 yarışımız var. 4 ve yukarı Arapların 1500 metrelik kum yarışına 10 safkanın yer almış olduğu bu koşuda 4 ve 7'nin de ekili olduğu koşuda güzel ve zevkli bir yarış bizi bekliyor. Ben önceliği Altınoğlu Asrın Pehlivanı'na vereceğim. Bu arası temsilcisine Ayhan Kurşun'la çok güzel bir form yakaladı. Son 4 yarışı üst üste kazanan bu isim yine süratli gidecek bu yarışta sonlarda etkili sprinti ve ataklarıyla yarışı lehine çevirmeye çalışacak bir isim. O yüzden Altınoğlu Asrın Pehlivanı Ayhan Kurşun'a ilk şans olarak önerdiğim isim. 4 nolu Oğuz Boylu, 7 nolu Aybars'la ekürü olan bu safkan da kesinlikle ihmal edilmeden kuponlara yazılması gereken isim. Zaten grubun en etkili isimleri bunlar. Bir de süratli yapısıyla eğer arkadakilere 1-2 boy avansını düzlüğe kadar taşırsa kesinlikle fotoya kendini atabilecek bir Saadettin Boyraz'la start alacak olan 2 nolu kadranı da bence kuponlara dahil etmekte fayda var arkadaşlar. 6-4-2 yazıp bayağı bu şekilde geçebiliriz arkadaşlar.
Günün 5. ayağına geldik. Handikap 14, 3 ve yukarı İngilizlerin 1300 metrelik kum yarışına 8 safkan arasında koşacak olan bir yarışta son yarışında düzlüğe kadar tutarak girip yani bir anda 2-3 boy farkla öne geçtikten sonra jokeyinin anlamsız şekilde sürekli arka tarafı kontrol etmesi bence biraz da atın aksiyonunu ritmini düşürdü gibime geliyor. Bugün Vedat Abiş'le start alacak olan bu Altınoğlu Cülük hem mesafenin biraz da 100 metre kısalması ve Safkan'ın da son galobunu 848 çok rahat iş yapması bence bu yarışı artık götürecek anlamına geliyor. O yüzden Altınoğlu Cülük bence bu rakiplerini geride bırakmasını bekliyorum ve bu yarışta da benim banko olarak önereceğim isim olacak. Altınoğlu Cülük, Vedat Abiş de benim bugünkü banko limanım. Geldik günün son koşusuna. Handikap 14, 3 yaşlı İngilizlerin 2100 metrelik kum yarışına. 9 safkan arasında koşacak yarışta ben önceliği 1 nolu Vedado'ya vereceğim. Bu Victor Galop temsilcisi Nizamettin Demir'le bu safkanın zaten bu mesafelerde her zaman iddialı ve güzel yarışları olduğu bir gerçeği var. Bugün bence çok uygun grupta ilk şansı hak ediyor. Tabii ben ilk kez biliyorum bu safkanın daha önce Adana'da koştuğunu da Ankara'da yarış koştu tabii bu isim de. Ama Vedado koştu galiba ya. Ben yanlış hatırlamıyorsam bir yarış koştu galiba. Ben öyle anımsıyorum ama bir beşincilik mi yapmıştı? Ama tabii o zamanlar tam böyle bir grup denk gelmedi tabii ki. Şimdi bence çok uygun grupta koşuyor. O yüzden bir nolu Vedado Nizamettin Demir'le benim ilk şans verdiğim isim olacak. 3 nolu Çarşı Ağası. Bir El Corredor temsilcisi de Mert Ali Solmaz'la start alıyor. Son yarışını kazanan bir isim bu pist ve mesafeyi seven. Bir de son olarak da 4 nolu HENS bir Hakkar temsilcisi Aziz Akdemir'le start alan Safkan'da son güzel üçüncülüğüyle burada da şanslar arasında gördüğüm isim olacak. 1-3-4 son ayaktaki benim sıralama olacak arkadaşlar. Gelelim şablonumuza, hemen şablonumuzu da gösterelim. Birinci ayak 6-2-1-4. İkinci ayak 4-5-6. Daha sonra 9-2-10. Üçüncü ayak 5-4-3-6. Dördüncü ayak 6-4-2. Beşinci ayak 6 nolu safkan tek. Altıncı ayakta 1, 3 ve 4 nolu safkan arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşça kalın arkadaşlar.